Daha aktif çalışmalarımızı yapmak açısından fuarları ayırt ettik ve gerçekten de yaptığımızda da çok memnunuz. Rakamlar zaten kendini anlatıyor. Geçmişteki gibi dediğiniz gibi 8.000 9.000 civarında olan Food Product bu sefer kısa bir zamanda, biz çalışmamız 6 ay 7 ay önce başladı. Yani bir sene önce başlasaydık daha değişik olacağını kesin inanıyorum. Bu zaman açısında 14.000 metrekareye ulaştığımızı görünce gerçekten ben bile hayret ettim ve çok güzel bir fuar oldu.
Evet Oğuz Bey, siz Avrupa'da, özellikle Almanya'da fuarcılık sektöründe tanınmış başarılı bir kişiliksiniz. Almanya ile, özellikle Almanya ile yapılan bu işbirliği Anfaş'a ve Türkiye'ye neler kazandıracak?
Evet.
Gelecekle ilgili.
Evet. Şimdi şunu söyleyebilirim, garanti de edebilirim. Bildiğimiz gibi insanlarımız markaya çok yatkındır. Yani bu konulara çok önemlidir. Marka her zaman dünya çapında tanınmış bir faktördür. Nasıl bir cep telefonlarının ismini reklam vermemek açısından söylemek istemiyorsam ama kim cep telefonu en kralı kim dediğimiz zaman herkes kimin olduğunu bilir. Fuarcılık sektöründe de aynı Anuga'nın da böyle bir faktörü var, çekiciliği var. Bu tek kurumsal yapısından değil, aynı zamanda verdikleri hizmet ve gerçekten profesyonel anlamda çalışmalarına dayanan B2B'den başlayın, fuar standlarının sunulması, ürün şovları, etkinlikler gibi artı artı çok şeylerle, konferanslar bile dahil olarak böyle programlarla kanıtlamışlardır. Biz de bu şekilde Anfaş'ın eksik olan, belki bazı noktalarda eksik olan noktalarımızı bu profesyonellikle bağdaştırıp ve aynı zamanda Almanya'nın rüzgarıyla, çünkü Almanya'daki Anuga Fuarı portföyüne girdiğimiz an bütün dünyadaki kurumsal çalışmalar, reklam tanıtmalarında Antalya geçecektir. Bu bizim Antalya ve Türkiye'yi de aynı zamanda uluslararası platformda büyük bir tanıtıma bütçesine girilecektir. Yani biz buna bir Türk mentalitesi olarak söylüyorum, bir kuruş vermeden dünya çapında gerçekten Antalya'yı ve Anfaş'ı tanıtacağız.
Evet, buradan şu sonucu çıkarabilir miyiz? İşte Anfaş'la ilgili çeşitli spekülasyonlar ortaya atılıyordu. Bu gelişmeler sanırım bunların yersiz, asılsız ve tamamen boş söylentiler olduğunu belirtsek doğru bir tespit olur sanırım.
Tabii tabii. Yani bunları ben de görevim açısından takip etmem gerekiyor, rapor etmem lazım, bazı konulara dikkat etmem gerekiyor ve gerçekten de çok üzücü haberlerin olması güzel değil. Ancak biz biraz taktik açısından, stratejik açısından da bazı konularda çok kamuoyuna duyurmamız da gerekmiyor, yani söylememiz gerekmiyor.
Fakat takip ettiğimiz için bu asılsız olduğunu söyleyebilirim. Bizim zaten hedefimiz bu fuarla, ilk fuar değil, daha bizim belki portfolyomuzda yurt dışından katılacak daha değişik fuarların da getireceğimizi söz veriyorum. Ve bunun önümüzdeki yıllarda bir değil, yani tek bir Anuga değil, arkasına belki en yakın zamanda belki 5 tane daha uluslararası fuar getirme düşüncemiz var. Ama bunu sağlamamız için de bazı hem Antalya Belediyesi ile, Büyük Belediyesi ile olsun ya da değişik kurumlarda, bu kurumlarla, üniversitelerle görüşme içinde olacağız. Ve bunun Antalya'ya getireceği konusundaki fikirlerimizi sunacağız ve bunu da birlikte de aşacağımıza inanıyorum yani.
Evet, tabii bunda Sayın Anfaş Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bıdı'nın katkıları çok yüksek.
Evet.
Kendisi de sık sık Almanya'ya gidip geliyor, görüşmeler yapıyor. Güzel sonuçlar elde edildi gördüğüm kadarıyla. Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, şunu söyleyeyim. Şu ana yakın belki 50 seneye yakın Almanya'da yaşıyorum ve uluslararası çalışmalarım oldu. Hem yabancı şirketlerde hem Türkiye'de çalışmalarım oldu. Şunu bütün müşterilerim olsun ya da yaptığım konuşmalarda olsun, toplantılarda olsun şunu her zaman söylüyorum. Biz ülkemiz adına ve yaptığımız çalışmaları çok iyi tanımlarsak, çok iyi bir yatırım yaparsak, marka açısından yatırım yaparsak, inanın şu ana kadar dünya markalarının %50'si ya da marka sıralamanın daha halen Türk markaları yok ama biz bunu başarabiliriz. Ama bu şeye benzer. Eğer futbol maçı yapmak, hani oynamak istiyorsak, uluslararası platformda oynamak istiyorsak onlar gibi düşünmemiz lazım, onlar gibi strateji kurmamız lazım, onlar gibi de oynamamız gerekiyor. Bu kişisel şeyleri biraz geriye koyup daha profesyonel düşünmemiz gerekiyor. Eğer bunu birlikte başarabilirsek, Antalya'daki şu anki yapımızla birlikte ileri dönemde bütün hem Antalya ve çevresi ve halkı gastronomisinin oteline karşı tarafa her tarafı da katkımız olacaktır. Ama bunu birlikte güzel bir pazarlamasını yaparsak her şeye ulaşacağımıza inanıyorum yani.
Evet, gerçekten güzel bir söyleşi oldu. Programımızı kapatmadan önce 28 Şubat'ta başlayacak ve 5 gün sürecek olan Outdoor Fuarımıza bekliyoruz sizleri. Evet, programlarımızı mümkün olduğu kadar kısa tutuyoruz.
Kısa tutmak güzel olur.
Evet, izleyenleri sıkmamak adına. Yeni bir programda tekrar birlikte olmak ümidiyle Allah'a ısmarladık.
Yeni sürprizlerle birlikte olacağız. <laughs>